Herkese merhaba. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Sabah bir cümle geldi aklıma. Arkasından bir sürü cümleler döktürdüm. <laughs> Şu an hepsini toparlayabilir miyim bilmiyorum ama aktarmaya çalışacağım sizlere. Arkadaşlar vaktim çok yok. Kısadan kesmeye çalışacağım. Hiç kimsenin hayatına imrenmeyin. Dışarıdan göründüğü gibi değil hiçbir şey. Hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değil. Emin olun sizin hayal gücünüzün ürünü bütün o gördükleriniz ve ben diyorum ki bunu ben kendi hayatımda bilfiil yapıyorum. O başkalarının hayatını seyrederken düşündüğünüz o film jeneriği var ya, işte kendi hayatınızda da görün o kısmını. Yani ne demek istiyorum? Siz süslüyorsunuz. Gördüğünüz görselin üzerine konu belirleyip o konu üzerine olaylar geliştiriyorsunuz. Zihniniz size oyun oynuyor. O görselin, o görsel oluşana kadar ki aşamaları siz kendiniz hayal ediyorsunuz. İç dünyalarında ne yaşıyorlar bilmiyorsunuz. Yani atıyorum ben kendi profilime bakarken bile ya da ben kendime dışarıdan bakarken bile içeride yaşadıklarımı görmüyorum. Görmüyorum ama ben biliyorum onu yaşadığımı. Aynı şeyi kendi hayatınızda da yapabilirsiniz. Emin olun yapabilirsiniz. Bizzat kendim, kendi hayatımda uyguladığım bir formüldür bu. Madem dedim kendi kendime, madem bu bir hayal ürünü, o zaman dedim ben hayatımı hayalimde süsleyebilirim. Her şey zihinde bitiyor diyoruz ama her şey, yani beynimizin içinde düşünce gücümüzde bitiyor her şey diyoruz. Çok güçlü, düşünce gücümüz çok güçlü bir şey. Yani tasavvur edemeyeceğiniz kadar güçlü bir şey. Ne kadar güçlü <laughs> söyleyeyim. Mesela ben çalışmak istiyorum diye tutturdum. Uzun süredir tutturuyordum fakat şu son birkaç aydır ciddi anlamda çalışmak istiyorum diyorum. Yani kendime yakıştırmıyorum boş durmayı. Çalışmak istiyorsan dedi Allah, al sana iş. <laughs> Yani inanılmaz bir yoğunluk içerisindeyim. Sürekli iş yapıyorum. Sürekli çalışıyorum. Evet, çalışıyorum. Hiç boş zamanım yok. Hiç boş saniyem yok. Eğleniyormuşum gibi görüyorsunuz değil mi? Sosyal alemde ben hep geziyormuşum gibi görünüyorum ama ben emin olun işçiyim, işçi, temizlik yapıyorum sürekli. Ama öyle böyle değil yaptığım temizlik. Kimse inanmaz. Ben yaptığım temizliği bir kişiye tarif ettim, yapmak istedim. Nasıl yapıyorsun? Duşakabini nasıl temizliyorsun da böyle oluyor? Hiç kireç lekesi yok, hiç su lekesi yok dedi. Ben de dedim ki her gün bunu yapıyorum. <laughs> Bir kere yaptım ve felç, pert oldu. Bunu her gün yaptığını düşünemiyorum dedi. Her gün yaparsam bilek filan, işte kol ya da işte çömeliyorum, kalkıyorum, oturuyorum, onu yapıyorum. Bunun hiçbir yerim kalmaz, her tarafım ağrır ve felç olurum ben dedi. Arkadaşlar sürekli çalışıyorum. O çalışmanın haricinde gerçekten iki ayrı ev taşıdım. Ve her ikisinde de her seferinde evden çıkan eşyalar oldu ve ben kendi evimi de sil baştan temizlemiş oldum. Bir fiil çalışıyorum. Çalışmak istiyorum dedim ve evren bana sundu. Al dedi, çalış. <laughs> O kadar, o kadar güçlü. Düşünce gücümüz o kadar güçlü. O zaman ne yapıyoruz? Hayatımızda ne istiyorsak, hangi görseli oluşturmak istiyorsak ve o görsele hangi dışarıda gördüğümüz insanları hangi aşamadan geçiriyorsak o hayal gücümüzde, hani hiç sıkıntı yaşamamış gibi şu olmuştur, bu olmuştur, oh hop bir düşüp bir de <laughs> oraya gelmiş diye düşünüp de hani kendi kendimize böyle bir kıdımcık da olsa bir kıskançlık damarımız kabarıyor ya. İşin aslı öyle değil arkadaşlar. Siz dışarıdan gördüğünüze bakmayın. İçeride inanılmaz yorgunluklar, inanılmaz düşünce polemikleri, inanılmaz beyin yorgunluğu. Yani her açıdan, ruhsal açıdan, bedensel açıdan, her açıdan, maddi açıdan, manevi açıdan, her açıdan bir yorgunluk var o gördüğünüz sonuca ulaşana kadar. Gerçekten büyük yorgunluklar var. Bunu kendi hayatınızda da yapabilirsiniz. Her şey Şurada bitiyor. Düşünce gücünüzde bitiyor. Ne düşünüyorsanız onu yaşarsınız. Birisi hakkında atıyorum, yani ne derler? Ne düşünürsen sana gelir. Evet, ne düşünürseniz aynısı size gelir. Yani o düşünce gücü öyle ilginç bir şeydir. Öyle ilginç bir şeydir ama denklem şöyle değil. Siz dışarıdan görüyorsunuz kişiyi. Oh ne güzel, ne kadar kolay, rahat, zaten zengin, zaten şöyle, zaten böyle diye bir takım hani adlandırıyorsunuz, isimler veriyorsunuz o geçirdiği aşamalara. Öyle değil, denklem bu değil. Hani demek istediğim bambaşka bir şey. Ne düşünüyorsanız o. Ben bugün bir örnek vereyim. Aslında çok ayrıntılı bir işlem ama örneklerle açıklanacak bir şey değil. Gerçekten değil. İnsanın iç alemi o kadar böyle geniş kapsamlı, geniş spektrumlu bir şey ki kelimelere, cümlelere dökmek o kadar kolay bir şey değil. Çok ayrıntılı, çok girintili, çıkıntılı, ne giriftli böyle birbirine geçmeli şeyler yaşanıyor. Şöyle olabilir diye örnek vereyim. Ben bugün sıkıntı yaşıyorum. Her zorluğun arkasından bir kolaylık vardır diye bir ayet var. Çok dini inancım olmasa da hadi bunu burada söyleyeyim. Çünkü hani kalıplaşmış bir şey. Evet, her zorluğun arkasından bir kolaylık vardır. Bunu böyle düşünüp bu kişi de mutlaka o zorluklardan geçmiştir deyip birazcık empati yapıp hangi zorluklardan geçmiş olabileceğini kişi hakkında ufak tefek bir şeyler öğrendiğinizde az çok tahmin edebilirsiniz hangi zorluklardan geçtiğini. Sizin hayatınızdan endekslersiniz. Hani o ben burada bunu yaşadım, bunu gördüm, bununla karşılaştım. Muhtemelen o da şöyle bir şey yaşamıştır, şöyle bir şeylerle karşılaşmıştır diye düşünürseniz, bunun birkaç adım sonraki durumu bu mu? Ne güzel. Ben de demek ki bu zorluklara göğüs gerersem, bu zorlukları yaşarsam, bu zorlukların akabinde ben de ödülleneceğim diye düşünün. Yani ödüllenme kısmını lütfen siz şekillendirmeyin benim. Çalışmak istiyorum. Al sana <laughs> çalışma. Sabah aklıma gelen cümlelerin hepsini toparlayamayacağım muhtemelen. Öyle bir his var içimde. Sonradan aklıma gelecek eminim.
Bir de Malatya'dan dönerken, çok pardon, Malatya'dan değil, Malatya'dan dönerken, evet, Malatya'dan Adana'ya gelirken bir yer var, böyle soğuk pınar suyunun etrafında bir lokanta şey yapmış, işte bir takım güzellikler yapmış, su kenarında yemek yeme şansı tanımış, başka hani iç kısımda kışlık yemek yeme yeri yapmış, sonra küçük bir hayvanat bahçesi yapmış. Neyse oraya gidelim, orada bir kahvaltı yapalım dedik. Sonra Tunga'yı geri döner bırakırız, biz geri yola çıkarız, Adana'ya geliriz dedik. O yolculuğu yaparken bir şey dikkatimi çekti. Gidiyoruz yolda, camdan bakıyorum dışarıya. Önce ne gördüm? İşte elma ağaçları. Kimi toplanılmış, kiminin yarısı toplanmış, bağ bozumu yapılmaya başlanmış, kimi tam kalmış, işte ağaca hiç ellenmemiş. Düşündüm, işte yavaş yavaş topluyorlar, muhtemelen hepsini toplamayalım filan diyorlar ama bunun bir de zamanı var. Zamanını geçirirseniz kurtlanır, dökülür, kuşlar yer vesaire vesaire işte. Onları gördüm, hızla geçiyoruz ama benim de saniyelerde geçiyor bu düşüncelerim. Bu elmalar işte kimin midesine gidecek, <laughs> kimde can bulacak ya da yere mi dökülecek, toprakla mı karışacak, işte bir kuş mu yiyecek, böcek mi yiyecek, insan mı yiyecek, hayvanlardan herhangi biri mi, inek mi yiyecek, at mı yiyecek, her neyse. Yani bir sürü şey alternatif var. Onların hepsini birden böyle bir düşündüm. Arkasından böyle hani tarla kenarlarına, yol kenarlarına kavaklar dikilir, söğütler dikilir. Bir de öyle uzun uzun ağaçlar vardı yol kenarlarında. Tam biz geçerken şöyle bir grup kuş uçtular. Kuşlar uçtu, yuvadan uçanlar, benim evimden uçup gidenler filan, saniyeler içerisinde hemen akabinde mezarlık. Arkadaşlar hayat böyle bir şey. Hayatı tam anlamıyla başından sonuna seyrederseniz, kambur oturuyorum bu arada, çok yorgunum. Başından sonuna seyrederseniz herhangi bir hayatı ya da birkaç hayatı birden değişik zamanlarını ele alarak tam kapsamlı, geniş spektrumlu düşünerekten, görerekten seyrederseniz hayatın amacını, yani bu yeryüzüne gelmemizin amacını daha iyi anlayabilirsiniz.
Aslında ölmüyoruz. Aslında gelmeden önce de yok değildik. Her zaman varız biz. Bu kesin bir şey ama insan olarak yeryüzüne gelme amacımızın ne olduğunu o zaman çok iyi kavrarsınız. Bir canlının doğumundan ölümüne kadar geçirdiği aşamaları tam anlamıyla seyredebilirseniz, yani yeteneğinize göre seyredebilirseniz, neden bu dünyaya geldiğinizi, ne yapmanız gerektiğini gocunmadan kabullenirsiniz ve yaparsınız, anlarsınız. Anlamaktır aslında işin özü. İşin özü neden burada olduğumuzu anlarsak o yönde hani kendimizi geliştirmeye çalışırız. Eğer onu anlamazsak bomboş bir hayat çıkar karşımıza ve ölmekten korkarsınız. Ölmek istemezsiniz. Çünkü bir şeyler yarımdır orada. Yarım kalmış şeyler vardır. Anlamadığınız için yarım kalmıştır o. Atıyorum hani okulda da derste bir yere atladığınızda bir şeyler yarım kalıyor. Anlamıyorsunuz. Gelmiyor devamı. Ona benzer hayatın kendisi de. Atıyorum bir hayvan yetiştirin doğumundan ölümüne kadar ya da bir işte bitki yetiştirin doğumundan ölümüne kadar. O elma ağacı kaç kere meyve verdi acaba? Kaç kere daha verecek? Ya da işte veremediği zamanlar oldu mu? Hastalandı mı? Ya da işte saldırıya uğradı mı? Ya o kadar çok şey gelir ki aklınıza düşünürseniz. Yetiştiği ağacın kendisinde yetişen meyvelerin kimlerin <laughs> midesine gittiği, kimlerin faydalandığı, kimlerle haşır neşir olduğu düşünsenize, yani o kadar çok alana yayılıyor ki onun hücreleri, genetiği düşünün. Ya ben anlatamıyorum o derece, hani tasavvur ediyorum, aklımda, zihnimde onu <laughs> oturtuyorum ama kelimeleri döküp size sunmak çok kolay bir şey değil. Çok alternatif var, çok. Ben de düşündüm, işte acaba sağlıklı beslenen birinin midesine mi gitti ya da sağlıksız beslenenin mi? Ya da işte hangi toprakta ya da kendisi hangi toprakta yetişmek isterdi de hangi toprakta yetişti? Nerede olmak isterdi? Yanında hangi meyve ağaçları olsun isterdi? Yanında ya da hangi çiçekler olsun etrafında isterdi? Düşünsenize, o da canlı ve onun da düşünceleri var. Onun da bir ruhu var. Onun da bir enerjisi var. Her şeyin enerjisi var. Ruh enerjidir biliyorsunuz değil mi? Artık yani Dünyanın güneşin etrafında döndüğünü ve dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlandığı gibi, olduğu ispatlandığı gibi her şeyin bir enerjisinin olduğunu da kabul ediyorsunuz değil mi artık? Bu bir gerçek yani. İster kabul edin ister etmeyin. Taşın bile bir ruhu var. Bir enerjisi var. Yani cansız yerinden oynar, oynar. <laughs> Yer küre sallanır gelir senin kafana düşer. <laughs> Öyle bir şey yani. Öyle bir şey. Ya da rüzgar eser senin kafana atar o taşı. Hayat dediğimiz şey <laughs> çok keyifli bir şey. Çok keyifli. Eğer anlarsanız çok keyifli. Mesela ben kendi hayatımdan hep örnek veriyorum. Yine vermeye devam edeceğim. Ben ne isterdim? <laughs> Belki ben bambaşka bir hayat isterdim ama bana sunulan bu. Ama yaptığım iş, yaptığım eylem aynı şey. Aynı şey. İstediğim şeyi yaptım ben. İstediğim bir şeyi gerçekleştirdim. İstediğim gibiyim şu an. Hani istediğiniz şeyin siz kısıtlıyorsanız ona sözüm yok. Hayallerinizi, dileklerinizi kısıtlı bir kalıbın içine sokuyorsanız hiçbir şey diyemem ben size. Ben kalıba sokmuyorum. Benim ruhum tatmin olmuş durumda. Anlatmak istediğim o. Ben kendime çizdiğim o ütopya hani bilinçlendiğim andan itibaren kendime çizdiğim, kendime oluşturduğum ütopyada yaşadığım duygunun, hislerin aynısını yaşıyorum şu an ben. Anlatabiliyor muyum? Hani şey var, bir doktor var, ben isim özürlüyüm neyse de adam ne diyor? Sevişirseniz de aynı hormonları salgılarsınız. Çok sevdiğiniz yemeği kuru fasulye yediğinizde de aynı hormonları salgılarsınız. Aynı hissiyatı yaşarsınız diyor. Anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Benim tatmin oluş kıvamım o hayal ettiğim şeyi yaşayacağım zaman da aynı şekilde olacaktı ve bugün de aynı şekilde. Ben istediğime kavuştum. İsteğime kavuştum. Para mı istiyorsunuz? Para vermiştir evren size. Ama şimdi yani param var ama kullanamıyorum. Zenginim ama gezemiyorum. Yiyemiyorum. Yiyorsunuz neden? Neden? Yani dün kızıma söyledim. Kazanıyorum ama harcayamıyorum. Harcıyorsun. Kıyafet alıyorsun.
Değil mi? Bakımını yapıyorsun. Harcıyorsun işte bakın. Harcıyorsunuz. Ya da işte ev tuttu. İstediğin gibi bir semtte tutabildin. Bak harcıyorsun. Paran var ama harcıyorsun. Yani illa da onu tatillere giderek hep tatil olmaz ki. Hep tatilde gezilmez ki. Hep dinlenmek olmaz ki. Hep çalışmak olur. Çünkü uyku zamanında dinlenirsiniz. İnsan çalışmak üzere yaratılmış. Sizin beyniniz durmuyor. İç organlarınız sürekli çalışıyor da yani bedenin bütününden ne bekliyorsunuz? İç organlarınız duruyor mu? Kalbiniz diyor mu ben bir saat dinleneyim de sen devam et diyor mu? Desin de gör bakayım. Ölüyor musun, ölmüyor musun? Durmak yok arkadaşlar. Çalışmak güzel bir şey. Bunu kabul edelim. Çalışmak güzel. İçinde bulunduğumuz durumu kabullenirsek içinde bulunduğumuz durumdan mutlu oluruz. Keyif alırız. Onu efektif değerlendirebiliriz. Ay, aklıma çok böyle ultra ütopik örnekler geliyor ama burada söylersem <laughs> çok şey kaçar, uçuk kaçar. Kendi hayatınızda kendinizi örneklendirebilirsiniz bunu. Hani çok uçuk örnekler aklıma geliyor. Çok böyle yıkıcı, üzücü hayat yaşayanların örnekleri geliyor aklıma. Onlar çok mu mutsuz? Onlar da mutlular muhtemelen. Olmak istemediğiniz yerde olan insanlar da mutlu oluyorlar. Onlar da mutlu olabiliyorlar. Daha önce bir konuşmamda söylediğim gibi Burçak küçüktü, kızım küçüktü. Yolda ayağı işte çorapsız, çıplak, yırtık pırtık üstü bir çocuk gördü, üzüldü. Dedim ki o belki senden daha mutlu, özgür, özgürce dolaşıyor. Özgür çünkü yüzü gülüyor. Baktım yüzünde mutsuzluk ifadesi yok. Çocuk mutlu. Bedenimizin termometresi biliyorsunuz değil mi? Termometresi diyorum ben. Onun başka bir isim var. Her neyse. Beden kendi ısı ayarını yapabilecek yeteneğe sahip. Çok soğuk bir memleketten sıcak bir memlekete geldiğinizde siz hiç üşümezsiniz. Askılıyla gezersiniz ama orada yaşayan insanlar üstlerine bir hırka alma ihtiyacı hissederler. Zamanla o ısıya alışırsınız. Onun ayağı çıplak olabilir. Ama o belki üşümüyor. O mutlu belki de. Belki değil, mutlu. Yüzünün ifadesinden anlaşılır. Yorgunum ben ama mutluyum. Çok yorgunum. Belki daha da yorulacağım ki yorulacağım. Önümde bir posta daha böyle bir yoğunluk var. Ama ben yine mutlu olacağım.
Size de onu tavsiye ediyorum. Ez cümle, kısacası. Yani özgürlüğünüzün tadına varın. İlla ki özgür bir tarafınız vardır. Hapiste olanların bile özgürlüğü varsa size ne oluyor ki? Size ne oluyor ki? Yani insanlar bulundukları ortamı kendi şeylerine göre, kendi ruhlarına göre değiştirebilirler. Aynı ev, aynı eşyalar, aynı şeylerle, yani ve aynı her şeyi aynı olan bir konumu, yeri iki farklı insana verin ve çıkan sonucu seyredin. Gerçekten birbirinden farklı olacaktır. Burada önemli olan sizin duygularınızı dışınıza nasıl yansıttığınızdır. O size sunulan imkanları nasıl değerlendirdiğinizdir. Nasıl yerleştirdiğinizdir. Hayatınızın gidişatındaki olayları ve işte karşılaştığınız durumları hayatınıza yerleştirmeniz de o eşyaları konumlandırmanıza benzer. İnanın ki her şey sizin elinizde. Mutlu olmak, mutsuz olmak, sağlıklı olmak, sağlıksız olmak sizin elinizde. Hani kalıtsal olan, aileden gelen hastalıklardan tabii ki de bahsetmiyorum ki. Onlar da hani genetiğimiz yaşadığımız ortama, beslenmemize filan falana göre değişebiliyor. Onu da biliyoruz değil mi? İnşallah biliyoruz. Değişebiliyor. Kalıtsal hastalıklar da öyle işte. Çok yakın kan bağı olan evliliklerin sonucunda bu durum daha da pekişiyor. Daha da baskın karakter haline gelebiliyor. Öyle değişiyor. Yoksa Yaradan sizi ilk baştan sağlıksız yaratmadı. Hepinize hoşça kalın diyorum.